Şunu da götür sağ tarafa. Yok Ceren'cim, hanımefendiler gidiyor.
Bir yere gitmiyorum ben efendim.
Allah Allah. Hop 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 hop.
Kim demiş ki olmaz diye, yeter ki sen candan iste.
Hanımefendi adamlarınıza söyleyin. Her şey birbirine girdi zaten. Alın.
Aa, sen sandalyeyi götür.
Bir ışık ver gözlerime, ötesini hiç düşünme. Kim demiş ki olmaz diye, yeter ki sen candan iste. Bir ışık ver gözlerime, ötesini hiç düşünme. Olur olur, bal gibi olur, kalplerimiz yolları bulur.
Tamam mı? Çıkın evimden ya. Bu ev benim çocukluğumun geçirdiğim ev. Boşaltın evimi.
Olur olur, bal gibi olur, akan sular sularda durur.
Ben zaten edemem ki, bu kadın var ya, bu kadın adamları deli edip böyle ne yapıyorlarsa artık cinnet geçirtip sonra televizyon, ütü ne varsa bulup kafasına atıyor, sonra bir şey hatırlamıyor ya.
Bir düşünsen düşün yine, neler olmaz bu alemde. Bir dereden su getirme, yanıma gel
Bu kadın o kadınlar.
Aydeniz.
gel gizlice.
Eda Aydeniz.
Eda Aydeniz, Aydeniz.
Bir düşünsen düşün yine, neler olmaz bu alemde.
Kendinize bir tane Eda Akdeniz bulacaksınız evlenmek için. Çünkü benim soyadım Akdeniz değil.
Bir dereden su getirme, yanıma gel gel gizlice.
Aydeniz efendim.
Olur olur.
Sen kim oluyorsun da bana karışıyorsun? Kocam değilsin, bir şeyim değilsin. Allah Allah.
Öyle mi?
Öyle.
Evlen o zaman benimle.
Ömrümce hep adım adım her yerde seni aradım.
Lütfen.
Sen hiç merak etme, ben köprünün önüne ışıklı süslenimde Eda diye yazdırırım.
Ömrümce hep adım adım her yerde seni aradım.
Seviyorum ama kimi? En tatlı birisi. Nasıl anlatsam sana? İlk harflere köprünün çubuğundan baksana.
Ben kalbimden
Bak şu son sözü söyleyip gitme oyundan vazgeç. Vallahi billahi.
başka yerde inan seni bulamadım. Ben kalbimden başka yerde inan seni bulamadım.
Çok affedersiniz.
Ben kalbimden başka yerde inan seni bulamadım.
Eda Hanım. Ee, benimle evlenir misiniz Eda Hanım? Ee, Eda. Hı? <laughs>
Evlenirim Oğuz Bey.
Hmm.
Oğuz.
Köşelerde, kadehlerde, şişelerde, ben kalbimden
Bir salonu. Edirne düğünü yapacağız.
başka yerde,
O ne be?
Bırak. Biz üç gün üç gece düğün yaparız efendim.
inan seni bulamadım.
Tamam işte zaten her düğünde öyle kınasıdır bilmem nesidir derken üç gün üç gece yapılır zaten.
Ben kalbimden başka yerde, inan seni bulamadım.
Yok efendim, bizde öyle değil. Biz üç gün çalar, üç gün oynar.
Ben kalbimden başka yerde, inan seni
İstanbul'da yaparım aşkımızı. Aşkımız İstanbul'un en büyük
Benden bu taşınma masraflarınız için. üç yüz altı bin yazıyorum hatta. O ne o? Bir şey açacaksınız ya çocuk anaokulu, oraya şey alırsınız. Kaydırak alırsınız.
Küstah adama bak. Sanki fakire sadaka veriyor. Sen ne terbiyesiz, ne görgüsüz, ne kuroymuşsun sen be!
Bana bakın hanımefendi, sizi uyarıyorum, bana kro demeyin. Size bu çeki bana şampanya getiresiniz diye kesmiyor.
Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki.
Seneye bu vakitte biz evlenirsek eğer, kızlar ölmüş annelerinin doğum günlerini kutlarken ben oğullarımla nereye gideceğim, ne yapacağım?
Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki. Birden dursun istersin seneler olunca mazi.
Acaba neler diyorsa zaten evleneceğim
Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki. Öyle bir geçer zaman ki.
Neymiş burası?
Eğer burada, burada bizi ağaçlardan başka kimse göremez. Onlar da kimse bizi göremezler. Sadece aşkımıza şahit olan sessiz sessiz bizi dinlerler.
Dünlere bakarsın katı katı, üzerine çekersin perde.
Bu da bir şişede durduğu gibi durmuyor.
Yoldan geçenler var da her akşam gelenler nerede? Dünlere bakarsın katı katı, üzerine çekersin perde.
Geçenler var da her akşam gelenler nerede? Kara yazı yazıldı sanma, insanın da kaderi böyle. Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki.
Eda abla, sen hayatımıza geldiğinden beri her şey çok kolaylaştı.
Öyle bir geçer zaman ki.
İyi ki geldin. İyi ki geldiniz. Eda abla sakın kızlarım yok diye üzülme. Senin üç tane kızın var. Evet Eda abla, ablam haklı.
Bir cevap buldun mu sorulara?
Biliyorsun işte ne olduğunu.
Yiğitlik de var yine serde.
Allah hem babamın hem senin hem de bizim gönlümüze göre verdi.
Nasıl gaddar seneler geçiyor durduğu yerde.
Babam mektubunda tarif ettiğin kadını buldu anne. Eda ablayı. Bize, senin çocuklarına, kendine layık bir eş buldu. Mektup gerçekten yerine ulaştı yani.
Bir cevap buldun mu sorulara?
Ne demek istediğimi biliyorsun. Anneliğin ne demek olduğunu bilen birini, sadece bizim için değil, kendi için de sevebileceği birini buldu anne.
Yiğitlik de var yine serde. Nasıl gaddar seneler geçiyor durduğu yerde.
Hem sevebileceği hem sevebileceğimiz. Zaten sevdiğimiz birini, sevmeyi bilen birine eş seçti kendine.
Sana kara yazıldı sanma, insanın da kaderi böyle. Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla baki.
Biz de seni dinledik anne, yalnız bırakmadık babamızı, yanında durduk, destekledik. Başta zor geldi alışmak ama rahat ol güzel abla.
Öyle bir geçer zaman ki.
Babam seni unutturmaya kalkacak değil, seni unutturmayacak kadar nazik ve düşünceli birini seviyor. İçin rahat olsun. Bizim içimiz rahat çünkü. Seni çok seviyorum.
O nedir seni kızdıran, memnun edeceği yerde.
Yıllardır tek başıma mücadele etmekten çok yoruldum.
Bak bir garip diyor ki, nerede o yarın nerede?
Vermiştir. Evlenmenizde hiçbir mani yok. Siz Şerefoğlu Oğuz Karaman, Eda Aydeniz'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
O nedir seni kızdıran, memnun edeceği yerde. Bak bir garip diyor ki, nerede o yarın nerede?
Evet.
Anılara kapılıp kanma, dünyanın da düzeni böyle.
Siz Eda Aydeniz, Oğuz Karaman Bey'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Öyle bir geçer zaman ki, dediğim aynıyla baki.
Evet.
Öyle bir geçer zaman ki.